Hemen burada sığ deniz. Ne atıyorlar?
Bir şey
Atıyorlar. Buraya demek ki. Demek ki buraya gelen var. Demek ki ben götüremiyorum. Ne olmuş?
Ben gidiyorum.
Oraya attı çünkü güneş o güzel değil. Ne biraz enerji sarf et.
Ya geçen geldiğinde oynadım ya.
Enerji sarf et geçen geldi diye
Enerji. Enerji.
Su çok güzelmiş.
Hadi.
Burada bir girip çıkıyoruz demektir bu.
Neredeyiz şimdi?
Şu anda burası neresi?
Enerji.
Çeşmealtı.
Urla yani.
Urla be.
Urla Çeşmealtı'ndayız. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı derken
Serpme.
geç kahvaltı.
Or.
Ya ekin ek kopuk.
İşte onu gördük.
Sonra buradan sonra nereye gideceğiz?
Buradan sonra şöyle sahilden Çeşme, Alaçatı, Şifne, Ilıca gezeriz diye düşünüyorum.
Sen mi?
Adım ona çok bile.
Girebiliriz burada.
Güzel mi? Beğendin değil mi?
Git bak bir sok ayaklarını girmiş. Hemen şurada karşıda adam oldu. Giriş var merdivenle beraber.
Hadi ya. Su nasıl demiş ama şey mi?
Oo.
Kalk kızım.
Yoruldum.
Ya ayakta durursan daha kolay kurursun. Öyle kurumazsın.
Aa, yoruldum.
Şimdi denizden çıktık Urla'dan. Bir pasaj gibi bir yere geldik. Orada Migros var ve Migros'tan birkaç içecek alıp Çeşme'ye gideceğiz. Geleceğim ya. Sırtına mı kucağına mı? Nasıl geleceğim? Anne oradan zaten şeyli.
Hadi.
Biz yıllar önce annem, babam ve ben Tuana yokken burada bir fotoğraf çekilmişiz. Şimdi onu tekrar önce sonrası yapacağız. Arkaya geç, kenara doğru.
Anne sağ. Bir bardağa koy istiyorsan kendinden.
Aşırı taze. Aynen, bir bardağa koyalım mı?
Hayır canım, gerek yok, bardak kirletme.
Taze değil mi?
Böyle patatesler yapmışlar.
Keşke iki tane alsaymışsın ondan. Gerçekten.
İçinden geçme değil de iki tane ne yapacağız dedim sonra. Şimdi Çeşme'ye geldik. Şurada deniz var.
Paşa Limanı.
Yürüyoruz. Paşa Limanı plajına geldik.
Nasıl
Manifest, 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 manifest.
Aynen öyle. Bilmiyorum, bekliyoruz bakalım. Ne koyacağım?
Hanımefendi, hanımefendi. Hanımefendi.
Yapmamışım işte.
Hanımefendi.
Hı.
Hanımefendi. Hanımefendi. Hanımefendi.
Çekmeyin lütfen.
Fight, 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 fight.
Kedi gergin ama köpekte bir şey yok.
Köpeğin. Fight, fight, fight.
<laughs> Ben baktım az önce.
Neye?
Biri 885, biri 600 küsürdü. Sonuncuya bakmadım.
900 olmuş. Bak bu 1000'e doğru gidiyor.
Gider. Peki böyle mesela bunu yapıyorsun ya, hani belli bir şeyden sonra profesyonel hesaba çevir var. Ya şu anda da çevirebilir. Şimdi biz denize girdik.
Vermem ki.
Ilıca plajında, Paşa Altı, Paşa bilmem ne. Az önce gittiğimiz plajı beğenmedik ve zaten çok kalabalıktı.
Paşa plajı.
Şimdi Ilıca plajında denize girdik. Birazcık yürüyüş yapacağız sahilde falan, sonra yemek yiyeceğiz. Akşam da çarşıya gideceğiz. Alaçatı'ya değil, Çeşme'nin çarşısına sanırım. Şöyle bir kombin değişikliği yaptım. Şurası kirliydi, sildim. Tuana aynı. Ben annemin elbisesini giydim yani.
Saçımı topladım.
Kendi şeyimi, şortumu biraz giymeye üşendim. Annemin elbisesini giydim. Şu belimden biraz sıkıştırdım. Saçlarımı şuradan şöyle toplayıverdim ve çıktım. Şimdi çarşıyı dolaşacağız.
Şey kurulmuş, panayır halka.
Bütün parayı nasıl halkada verirler? Bak dediğim Migros burada işte.
Yukarısı.
Bir bakalım pizzası var mı, şey var mı, ona göre plan yaparız.
Var. Var.
Hayır, bazen kalmıyor ya.
Ondan sonra neyse. Orada.
Hı.
Tamam mı? O otelde de gelip kalıyorduk biz.
Baba maşallah.
Orada da şey vardı, bir tane darbukacı vardı.
Şimdi Migros'a gittik, pizzayı falan sorduk. Bayağı vardı. Hatta stoğu bugün gelmiş. Bayağı doluydu. Şimdi birazcık böyle sahil etrafını dolaşıp sonra pizza yaptıracağız ve deniz kenarında yiyeceğiz. Sonra da sanırım kamera arkasında kaçmaya çalışıyordu ama kaçamadı. Pizza yiyeceksin.
Yerim. Ha?
Neli pizza yiyeceksin?
Yemeyeceğim.
Evet, sushi de yok.
Yemeyeceğim.
Niye?
Bakarım ben annem pizza olursa.
Jambonlusu çok güzel ama. Bence, ama bu arada senin sevdiğin jambonlu, hani Ankara'da falan yediğin de jambonlu. Fümeli ama jambonlu da aynı, benziyor.
Sümer de benim Ankara'da yediğim. Benim Ankara'daki Sümer.
Çok güzel manzara.
10 dakikada.
Aynen. Ya 10 dakika işte içecek falan alırız. Ne kadar güzel panjurların rengi, tam istediğim renk. Falan aldık. Böyle annemler denizin kenarına masa ve sandalye kurdular. Oraya gidiyoruz. Pizzamızı yiyeceğiz.
Dışarıdan niye kurtulamam?
Yeniden başlama. Şimdi sen iki.
Bu yoktu bak mesela, yeni açılmış burası.
Geldi de ettiği de söylüyordu abi.
Sen bunlar diyor nasıl polis olmuş?